Hadi hadi yayın başladı yeter.
Amına bunun köylüsü. Sivas'ta köyde amına.
Aleyna nerede Aleyna? Aleyna, Aleyna şov yap.
B C C.
Showcase. Oyunun sesi sıfırda şu an, ben hiçbir şey duymuyorum diyecektim ben çünkü kulaklığım takılı.
Aleyna gerçekten şu an çok sert oynuyor.
Benim yeni şeyi.
Soyadı sert ya. Espri yaptım.
Ha.
Ha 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 ha.
<chuckles>
Yıkımı var.
Oh!
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalancı. Kimmiş eli katil?
Yanlış görmediysem Raid.
Yanlış gördün, sus. En kötü hali geldi bu arada hepin. İkbal'e gitmiş. Sessiz çanlar değil mi?
Ya kanka bunun sessiz şeyi.
Abla bize de gelebilir bu arada.
Şeyden sessiz geçiyor. What the fuck? Oh. Ya ding dong şey sesi gelmiyor değil mi? Ben mi ya duymuyorum yoksa?
Gelmiyor.
Bir anda beliriyor.
<laughs> Bir an bir bak bir şey arkamdadır babo yani.
Geek geek.
Ben de buradayım. Şöyle can yapalım.
Totemini buldum. Metin totemi burada.
Tamam gördüm. Ben İkbal'i alayım.
Tamam.
İkbal sen kendini hille bir şekilde. Git bir şekilde hille kendini.
Ne oluyor lan?
Ben şu yeri bitireceğim. Çok razıyım çünkü.
I'm Charlie. Oh!
Böyle şu can bitene kadar oyala. Başka ne dilersen dile kanka benden.
Oyalarız yeğen.
iPhone on beş Pro Max dileme ama.
Of. Fazlasını bile yaparım şu an. Hala bendesin ha?
Ben bundan sonra totemini de kıracağım bunun. Kalmasın artık lazım.
Senin köy yumurtası. Ee?
Abla şurada totemi var onun, ben gideyim İkbal'i hilleyim. Şurada totemi var. Abla. Abla. Ablam beni dinlemedi gitti. Neyse ben kırarım totemini.
Abla abla Suri Suri Suri.
Abla ben çıkayım.
Lan umacı umacı.
Dedik ya zaten raid diye.
Nasıl umacı ya? Allah Allah.
Umacı değil mi oğlum?
Abla niye bana getirdin? Umacı zaten.
Umacı işte.
Biz dedik zaten umacı diye. Totemini kırdım eşeğin. Eşek bakışsın.
Sessiz oluyor geliyor.
İkbal A F K mı?
Evet.
İkbal A F K galiba. Değilmiş.
Kulaklık bağlandı.
Geli.
Bir geli, bir gidi. Tam gelirmiş gibi oluyor.
Bana geli.
Alay.
Bir daha gidi.
Benim peşimde dolanıyor. Beni düşürdü.
Darari darari.
Anani darara anani anani babani babana.
Senin anonim.
Nerede bunun şeyi biliyor musun?
Anani ananas ananas babana.
Flash'ım var.
Aa saldı. Beni öldü.
Can bitmeyecek.
Flash'ım var. Totemim var.
Oy!
Kaç.
Ne yaptın
Nasıl tuttun lan onu?
Abla o paleti niye devirdin abla?
sen?
Metal Ok neler yapıyorsun?
Bana gel la. Gel la bana gel
Aha bende bende.
Farklı yönlere.
Yiyorsa bana gel la. Aha galiba öyle. Sanıyorum ki öyle.
Galiba.
O İkbal sistemini kırdı onun.
Hmm.
Hani o şekilde devirmemiştim, öyle
<chuckles>
Oh!
devirebilirdin. Şeyi var, bembuzlu var ha.
Sıkıntı yok.
Bembuzlu var.
Görmüyorum ki nerede olduğunu.
Arkandan geliyor. Hillensek iyi olur Ali.
Burada yaralı var.
Arkandayım Ali. Gel hillenelim.
Gel ama şuraya gel. Palete gel.
Duymayacaksın ki adam gelirse bile.
Nasıl ben seni kurtarırım bir şey.
En kötü palete düşeriz.
Tabii.
İkbal şekte hilleniyor, şeke gelme.
Kanka çekilin şekli durmayın. Orospu içeri girdi.
Abi nasılsın, iyi misin?
İkbal.
Pardon.
Affetsin yarabbim.
<chuckles>
Nasıl ya? Kırdım space'i, kırdım.
Çıllık olsaydı nasıl sövmüştü şimdi İkbal'e?
Ben Aleyna'dan bireysel özür diliyorum. Yayındaki arkadaşlar
İkbal isim diye mi yapıyorum?
Ay!
Aleyna, Aleyna'dan özür diliyorum. Yayındaki izleyiciler umurumda değil.
Ne oldu ya?
Küfürden dolayı.
Küfür ediyor ya. Ondan dolayı.
<chuckles>
Şeytan olsa ne derdi?
Bana geldi Ali.
Hemen acı biber sürün ağzına.
<chuckles>
Ali şeki devirmişsin.
Devirdim.
Geldim düz bitiyor.
Aa,
Bitiyor bitiyor. İyileşti bir saniye.
Düştüm. Uçuyorum buradan, kaçmaya çalışacağım. Jeni bitirin, jeni bitirin, jeni bitirin.
çok özür dilerim.
Çabuk jeni bitirin. Jeni bitirin.
Metalek, metalok.
Lan jeni bitirsene İkbal, ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
Şomaz gider.
Bir bağırma ya. Bağırma lan milletin içinde.
<chuckles> Bırak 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 bırak.
Bize gelecek ayıp bak. Kaç.
Size gelmez, beni alın beni.
Metal Ok geliyorum.
Epic Dead Hard.
<giggles> Of!
Yıllanalım.
Oğlum.
Yıllanalım.
<unintelligible>
Adam en az beş tane fake atmışım ha.
Ben de geliyorum. Kancada mı heal'lanıyorsun?
Ali bize mi geliyor? Evet.
Hayır, ben de arkamda.
Biz de yıllanıyoruz.
Merhabalar güzellik.
Merhaba.
Peki de yıllayalım, herkes yıllansın.
Oy! Oy!
Gelin jen biliyorum bir tane.
Şurada o şeklin pencere tarafında var bir tane.
Ali gene aynı gülüyor ha. Maymun gibi gülüyor gene.
Gelin gelin.
Sonra diyor niye trip atıyorsun işte? Hak ediyor.
Ama kötü değil ki. Kötü değil.
Hak ediyor.
Kötü değil
Ama
Yani kendi,
ki seni sevdikten sonra
düşün.
kendi Gargamel gibi gülüyor.
ya.
<chuckles>
<laughs> Harbiden bu.
Orayı yapmayak, orayı yapmayak.
Onda sorun yok.
Orayı yapmayak.
Benim ani deparım var oğlum, siz nereye yapıyorsanız yapın. Ama bence ikili ikili dağılalım yani.
Ha, kapının orası harika.
Bana geldi mesela, ben şimdi kaçacağım.
Hı, süper anide yaparmış.
Adrem patlayacak ki benim. Ha.
<chuckles> Gel lan.
Enayi.
Mete neredesin Mete?
Quit. Quit. Quit atıyor.
Yapmasın be.
Atmadı. Atmadı.
Ee, Aleyna diğer kapıya gider misin? Bak sol tarafta.
Giderim.
Benim solum. Ha, orası.
Bence gitmenize gerek yok.
Hayır yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun. Heh.
Tamam, herkes aynı kapıya gelsin. Herkes aynı kapıya gelsin. Gel gel.
Ya
Gitme gitme
E açtı
açabiliyorsak onu da
abla, gitme.
zaten.
açalım. Onu da
Döndüm
Tamam, herkes aynı
açalım.
kapıyı.
kapıya gelsin diyorum. Hayır, açma onu, açma onu.
La puan ya.
Öleceksin ya, öleceksin ya.
Evet, açacağım
İkbal
Bir şey
ya.
inşallah ölürsün.
olmaz, hadi açalım.
Ha, abla kaçalım, gel gel gel.
Hayır.
Kaçmayın ya.
Diğer kapıya gidiyorum.
Bak o da geliyor benimle. Puan kasacağız.
O kapıyı bana, bana açtırmazsanız gerçekten satacağım. Satacağım, herkese satacağım.
Tam doksan dokuz.
Öldüreceğim. Hayır hayır, ben açmam lazım. Benim açmam lazım. Çok önemli. Çık. Çık, benim sıram.
Bir dakika tamam ikimiz de alabiliyoruz öyle.
Benim sıram, çok açtın sen, benim sıram, benim sıram. Şaplaklarım seni.
Bana pandik atıyor bu.
Şaplaklarım. Şaplaklarım.
Aleyna. Pandik atıyor bana Aleyna. Yayıncı, yayıncımız. Yayıncımızın söz hakkı var. Hadi aç. Çekil.
Ver bakacağım.
Nerede bu kral ya? Oyun sonunda falan mı oynuyordu? Şeyim mi var? Metelok küstürdü ya. Ya, ya bari şey ataydım ya. Mor flash'ım olurdu. La gel la.
Hemen şöyle üç yüz, üç yüz altmış atalım şöyle. üç yüz altmış mı moonwalk lan bu? üç yüz altmış dedim yanlışlıkla kendime.
Ayakkabılarına kurban ya. Şey, ayakkabı, ayakkabılarının altını yakalamak istiyorum şu an.
Nerede bu adam ya?
İkbal onu bana ver, İkbal onu ver.
Mikrofon tutuyorum size.
İkbal onu bana ver. Bana ver, bana ver. Yere koy R, R yap, R yap, R yap.
Ha, öyle mi oldu? Neden? Seninki ne renk?
Benimki mor.
Benimki de mor. Ne gerek var?
Trust me.
Yo, sen Ay, benimki de mor.
Benimki mor ama.
Ne gerek var?
Ama benimki mor.
Benimki de mor.
Mor benimki. Mor mor.
Oh my god, kilosu varmış. Benimki de mavi.
Mor mor benimki.
Benimki de pembe.
Lanet olsun abla, öleceğim bu arada ha. Abla öleceğim ha.
Aleyna öleceksin Aleyna.
Ben koşarım bu arada, ben ölmem de.
Blok at, blok at. <chuckles> Blok at, blok at. <chuckles> Ya.
Kimse ölmedi.
<chuckles> Geliyordu orada gelmiş.
<laughs> Sonuna kadar bekledik tabii katil gelsin bir zahmet.
<chuckles> Öf ya. Birimiz de ölseydi keşke bari.
Sen ölmeliydin bence İkbal.